Merhaba arkadaşlar, Sorusal kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Türk Kültür Medeniyet Tarihi dersi birinci dönem birinci yazılı sorularını beraber çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde görülen kut inancını açıklayınız demiş. Arkadaşlar, kut inancı İslamiyet öncesi Türk devletlerinde devleti yönetme yetkisinin ve siyasi gücün gök tanrı tarafından bir hanedana veya bir kişiye verildiğine inanılmasıdır. Bu inanca göre hükümdar arkadaşlar Tanrı'nın izni ve lütfuyla yani kutu ile ülkeyi yönetir. Bu yetki ona kan yoluyla tüm hanedan üyelerinden aslında geçer. Bu durum taht kavgalarının da Türk devletlerinde temel sebebi aslında olmuştur. O zaman kut inancına ne diyoruz? Devleti yönetme yetkisinin Tanrı tarafından, hükümdara Tanrı tarafından verildiği inancıdır. Evet. Geçtim ikinci soru. Türklerde devleti oluşturan dört unsuru yazınız. Bu unsurlardan arkadaşlar ilki halktır. Sonra toprak yani vatan. Sonra egemenlik gelir arkadaşlar. Ve en sonda da teşkilatlanma olacak. Bunlar devlet yöneten, devleti oluşturan dört unsurdur. Geçtim üçüncü soru. Divan, Türk İslam Devletleri'ndeki divanlarla alakalı soru var. Verilen divanların görevlerini bize soruyor. Şimdi Divanı Saltanat, diğer adıyla Büyük Divan arkadaşlar. Devletin tüm siyasi, askeri, mali, idari işlerin görüşülüp karara bağlandığı en yüksek divandır. En yüksek divandır. Başkanı zaten hükümdardır direkt. Divanı istifa ise arkadaşlar devletin mali işlerinden sorumlu. Maliyeden sorumlu olan divan. Divanı Tuğra ise arkadaşlar hükümdar ve devlet adına yazışmaları yürüten, ferman, berat, name gibi ism, resmi belgeleri hazırlayan, bunlara hükümdarın tuğrasını çeken divandır. Başında da zaten Tuğra'yı bulunur. O zaman iç ve dış yazışmalar diyelim. İç ve dış yazışmalara bakan Divan. Başkanı da Tuğrai. Divanı İşraf ise arkadaşlar şu işraf olacak. Devletin idari ve mali denetimini, teftişini yapar. Bakın teftiş, işraf aynı kökenden gelir. O zaman devletin idari ve mali teftişini yapan divandır. Başında da zaten arkadaşlar müşrif bulunur. Divanı arz son olarak arkadaşlar ordunun ihtiyaçları, askerin maaşları, terfileri, asker kayıtları ile ilgili e, sorumlu divandır. Başkanı da emiri arzdır. O zaman buna diyelim ki askeri işlerden sorumlu divan, başkanı emiri arzdır. Evet, geçtim dördüncü soruma. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hükümdarın kullandığı unvanlardan beş tanesini yazınız. Bunlardan ilk arkadaşlar Kaan. En çok kullanılan zaten Kaan, Hakan, Han, Yabgu. Yabgu aynı zamanda devletin batı kanadını yöneten hükümdara da verilir bu isim. İlteber, İlteriş, İdikut. Bunları çoğaltabiliriz bu şekilde. Hanyü, Şanyü, Şanyü, Tanhü gibi unvanlar kullanmışlardır. Peki ne yok arkadaşlar? Bunu da söyleyelim. Mesela padişah yok. Sultan yok. Bunlar arkadaşlar melik yok. Bunlar İslamiyet'le beraber olan hükümdarlık unvanlarıdır. Bunlar yok. Diğerlerine dikkat edeceğiz. Kaan, Hakan, Han, Yakbu, İlteber örneklerimiz oldu. Beşinci sorumuz. Atabey ne demektir? Açıklayınız. Atabey arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti'nde ve sonrasında kurulan diğer Türk devletlerinde şehzadeler, yani biz bunlara melik de diyoruz, bulundukları eyaletlerde hem askeri hem de idari alanda eğiten, onların yönetim tecrübesini kazanmaya sağlayan deneyimli devlet adamı ve komutanlara verilen unvandır. Yani biz buna kısaca arkadaşlar şehzade eğitmeni diyebiliriz. Şehzadeler arkadaşlar yönetim alanında, idari alanda tecrübelerini aktaran kişidir. Atabey şehzade eğitmeni olarak da kısaca bahsedebiliriz. Evet, Ekber ve Erşat sistemi son sorumuz. Ekber ve Erşat sistemi arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu'nda birinci Ahmet döneminde getirilen hanedan üyeleri arasından tahta en büyük, yani buradaki büyükten kastı yaşı olarak en yaşlı ve en akıllı kişinin geçmesidir. Evet. Hükümdar en yaşlı ve en akıllı kişi seçilecektir. Bu arkadaşlar Ekber ve Erşat sistemidir. birinci Ahmet döneminde taht kavgalarını önlemek amacıyla getirilmiş bir sistemdir Ekber ve Erşat sistemi. Bu sisteme göre arkadaşlar tahta geçme hakkı hanedanın en yaşlı ve en olgun kişisine aittir. Bu kural arkadaşlar yapılmasının sebebi ise kardeş katlini büyük ölçüde ortadan kaldırmak için yapılmış. Tahtın belirlenmesini daha sistematik hale getirmiştir. Çünkü kim tahta geçecek? En büyük ve en akıllı olan tahta geçecek şeklinde bir düzenlemedir. Evet, sorularımız bu kadardı. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.